Âh Kudüs, ah Beyt-i Makdis, Aksa'daki Mescid. Rasûl'ün gözleri düşmüş müydü üzerine bir gece vakti? Ya da sen bir yıldız gibi miydin geceden siyah o göz bebeklerinde? Âh Kudüs, peygamberler şehri, bir yanda sen, diğer yanda Mekke. Buram buram hasret kokar gökyüzün, başımı kaldırsam, çeksem içime yavaş yavaş, inceden inceye. Âh Kudüs, kaç kişinin hasreti var üstünde, duvarlarında kaç gözyaşı. Musa'ya bile yurt olamamışken Meryem'in iffeti yankılanır ayak izlerinin bastığı yerde. Âh Kudüs, kanla sulanmak mıdır kaderin? Hani miraca gönderdiğin o kutlu yolcu, kan yerine gül kokmalıydı oysa, loş sokakların, toprağın, caddelerin. Söyle, kaç zamandır hasretsin sevgiliye, bir nefeslik can mıdır yoksa istediğin? Âh Kudüs, bir yanım sen, diğer yanım Mekke, bir yanım Aksa, diğer yanım Kabe. Bu kadar zulüm, bu kadar kan ve gözyaşı varken etrafında, çepeçevre bulunur mu Beyt-i Mamur'a uzanan bir yol sabahın seherinde?